Gaybet-i Nu'mani adlı eserin hemen başlarında var. Hazreti Nuh çok büyük sıkıntılar çekti. Öyle ki derler ki giderdi bu kafir kavmin içine, Allah'ın dinini anlatırdı. Öyle döverlerdi ki düşüp bayılırdı. Hatta kulağından kan gelene kadar bayılırdı. Dövüp bayıltırlardı derler. Artık bu ölmüştür diye bırakırlardı. Tekrar kalkardı, tekrar Allah'ın dinini anlatırdı. Kur'an-ı Kerim'in ayetinde diyor ki tam 950 yıl Hazreti Nuh insanlara Allah'ın dinini anlattı. 950 yıl tufandan önce insanlara anlattığı tebliği 950 yıl. Kur'an diyor ki 1000 yıldan 50 yıl eksik, 950. Aradan böyle uzun yıllar geçti. Bir gün Hazreti Nuh'a inanan bütün müminler ellerinde bir tabak hurmayla geldiler Hazreti Nuh'un önüne. Dediler ki ya Nuh, zulme uğradık, haksızlığa uğradık. Çocuklarımız öldürüldü, evlerimizde korkuyla yaşıyoruz. Artık dua etsen de Allah bize bir kurtuluş yolu gösterse, hani bir artık ayağa kalksak, artık bir hareket yapsak, savunmadan artık çıksak dediler. Hazreti Nuh da bu hurmaları yedikten sonra buyurdu ki bu hurmalarınızı, çekirdeklerini toprağa ekin. Ne zaman ki ağaç olup meyve verdi, gelin dua edeceğim sizin için. Derler ki hurmanın çekirdeğini ekip de ağaç olup meyve verene kadar tam 50 yıl geçiyor. Yani genelde hurma ağacını ekenler kendi ağaçlarından meyve yemeye nasiplenemiyorlar genelde şu anda. Ha şimdi tıp biraz ilerledi, işte onu 30 yıla 20 yıla düşürdüler. Velhasıl hurma eski ağaçtır. Aradan 50 yıl geçti. Bunların ağaçları büyüdü, meyveyi verdi. İlk meyveyi hemen toplayıp tabağa koyup getirdiler Hazreti Nuh'un önüne. Kalabalık bir mümin topluluğu. Hazreti Nuh ellerini açtı, dedi Allah'ım bize kurtuluş yolu göster, bir çıkış, bir ferec bizim için gönder dedi. Allah'tan nida geldi ki sabredeceksiniz. Sizin için bir çıkış yolu şu anda yok. Sabredin. Hazreti Nuh döndü bunu insanlara anlattı. Yarısı döndü dedi ki ne o Allah'a inanıyoruz haşa ne de senin peygamberliğine. Yarısı dönüp gitti. Kafir oldular tekrar.
Aradan birkaç gün geçti. Geri kalan müminler bir tabak hurmayla geldiler. Dediler ya Nuh, bir kez daha dua et, belki Allah senin duanı bu sefer kabul eder. Hazreti Nuh tekrar hurmalardan yedi. Buyurdu bunların çekirdeklerini gidin ekin. Ne zaman meyve verse gelin yanıma. Aradan bir 50 yıl daha geçti. Hurmaları topladılar. Getirdiler Hazreti Nuh'un önüne. Hurmadan yediler. Ellerini açtı. Yine dua kabul olmadı. Yarısı yine dinden çıktı. Ve bu olay birkaç kez tekrarlandı. Her seferinde milletin yarısı, müminler yarısı imtihanı kaybedip döküldü. Geri kalan yarısı kaldı. Bu şekilde birkaç kez bu devam etti. En sonunda geri kalan az sayıda mümin geldi Hazreti Nuh'a, dediler ki ya Nuh, Allah bize kıyam edip etmememize izin verse de vermese de, senin duaların kabul olsa da olmasa da biz bu yoldan vazgeçmeyiz. Biz sağlam bir şekilde sana iman etmişiz dediler. Bunu deyince artık ne olursa olsun bu işin dönüşü yok. Biz sana iman etmişiz ey Nuh. İster Allah bizim için bir kurtuluş yolu versin, ister vermesin. Biz sana gönülden bağlıyız, Allah'ın dinine de bağlıyız dediler. Allah buyurdu ki ey Nuh, gemiyi yapmaya başla. Gemiyi yapmaya başla. Yani bütün millet imtihanda döküle döküle en sonunda sağlam bir grup kaldığında Hazreti Nuh'un gemisinin yapılmasına izin verildi ve kurtuluş ve ferec bu şekilde de başlamış oldu. İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam buyuruyor ki bizi seven gerçek müminler İmam Mehdi'ye öyle inanmışlardır ki Hazreti Nuh'un ömrü kadar da aradan geçse ve zuhur etmese dahi onlar asla İmam Mehdi'den vazgeçmezler. Ona yürekten bağlıdırlar. Onun sevgisinden asla vazgeçmezler ve onun gelişi için de sabah akşam dua ederler diye buyuruyor. Hazreti Nuh 2000 yıl ömür yaşadı. Bak arz ettim, Kur'an'da diyor ki 950 yıl sadece tufandan önceki peygamberliğiydi. Ha, bu kaç yaşında peygamber oldu? 500 küsür. Kaç yılda tufandan sonra peygamberlik yaptı? Velhasıl 1500 ile 2000 yıl arasında rivayetler değişiyor.
Ama dediğim gibi kesin olan Kur'an ayeti Nuh'un tufandan önceki tebliği 950 yıl. Buyuruyor ki vallahi bizim Şiilerimiz ve bizim sevenlerimiz Nuh'un ömrü kadar da geçse İmam Mehdi'den asla vazgeçmezler ve sabah akşam sağlam bir şekilde onun gelişini beklerler diye buyuruyor İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam. Sohbet.